Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gül. Sizi yine böyle güzelliklerimle karşılıyorum, prenseslerimle. Küsen çiçeklerim artık canlanmaya başladılar. Bakın, menekşem çiçeklenmeye başladı bile. Mor menekşem diplerinde de böyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş çiçek açmaya başladılar. O kadar yıkamama rağmen bu kadar çıktı tozları. Malum evin içinde hala inşaat devam ettiği için bu kadar açabildim. Hepsi toz içindeydi. Güzelce yıkadım. Parlattım onları. Şimdilik ben size böyle 3-4 çiçeğimi gösteriyorum. Menekşem, kasımpatım, sukulentlerim yine her zamanki gibi baş köşemde. Onlar benim vazgeçilmezlerim. Ve tabii ki yeni çiçeğim, prensesim, balım benim. O da böyle. Onu da güzelce yıkadım. Toz olmuştu. Evet arkadaşlar, küsen çiçeklerimizi nasıl canlandırıyoruz? Ben onu anlatmak için geldim bugün sizlerin karşısına. Benim çiçeklerim bayağıdır çiçek açmıyordu. Küsmüşlerdi. Onları böyle yumurta kabuklarıyla evde melemen yaptık. Yumurta pişirdik çocuklara. Kabuklarını atmıyoruz. Böyle bir bardağın içine alıp üzerine su dolduruyorum. Bekletiyorum böyle 2 gündür bekliyor bu. Ve bunları güzelce çiçeklerimin diplerine döküyorum. Bunlar sayesinde çiçeklerim gördüğünüz gibi böyle coştular ve çiçek açmaya başladılar. Ve tabii ki demir vitamini açısından da böyle paslanmış çivi. Çiviyi suyun içine koydum. Böyle bu da 2 gündür bekliyor. İçine sinek düşmüş. Böyle bu şekilde çivimiz de paslandı. Vitaminleri suyuna geçti tabii ki. Bir de bunu döküyorum çiçeklerime. Daha birçok şey kullanıyorum evde çiçeklerime. Bu ara pek ilgilenemiyordum inşaattan dolayı ama artık inşaat yavaş yavaş bitti. Doğalgaz bağlandı. Çok şükür bugün açıldı. Artık çiçeklerimle ilgilenme zamanı. Balkonumu tekrardan çiçeklerle doldurma zamanı diyorum. Tabii balkon yetmiyor bana. İçerilerde de çiçeklerim var. Hemen şöyle göstereyim. Siz zaten biliyorsunuz. Burada kaktüslerim var. Yine burada sarı kasımpatım var. Burada bambum yeni yeşilleniyor. Ha, bir de şunu göstereyim sizlere. Menekşemi çoğaltıyorum artık. Menekşeyi çoğaltma zamanı diyorum. Gördüğünüz gibi menekşem şöyle yavrulamaya başlamış. Tek bir yaprağını böyle küçük bir saksıya diktim. Ya nasip ya kısmet dedim. Bu ara diktiğim çiçekler ölüyordu. Artık tabii bunu dikmeden önce de saksımın dibine gördüğünüz gibi böyle soda kapaklarını koyuyorum. Metal ve küçük taşlardan koyuyorum ki su birikmesin dibinde, çeksin dibine ve hava alsın çiçeğim diye. Bunu da yine yerine koyuyorum.
Ve ben çiçeklerimin hemen şöyle sularını veriyorum. Fazla vermeyeceğim. Biraz da bundan canlansın kızlarım, coşsun. Hemen şöyle çekiyorum. Şunu da. Tabii menekşemin tabağına suyunu ekliyorum. Yapraklarına su değmemesi lazım. Şöyle şifa olsun kızlarıma. Şifa olsun. Oh mis. Prenseslerime şifa olsun. Ve ben tabii bu yumurta kabuklarını atmıyorum. Onları da güzelce ufalayıp çiçeklerimin diplerine, toprağın içine karıştırıyorum. Çiçeklerim o kadar iyi geliyorlar ki anlatamam. Şuraya bile yan çiçek koymuşum. Evet. Prenseslerim benim ışıl ışıl oldular. Kuzularım benim. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar diyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Takipte kalın. Daha yeni, yepyeni çiçeklerle karşınızda olacağım. Çiçeklere ne veriyorum, ne uyguluyorum ve ne yapıyorum. Takipte kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri bu güzelliklerle baş başa bırakıyorum.